Herkese merhabalar. Bugün Hoveer'ın H-DRY 500 marka kurutma makinesini sizlere anlatmaya çalışacağım. Doğru kullanım için, makinenizden tam verim almanız için yapmanız gerekenler nedir, bunları size anlatacağım. Bu makine ısı pompalı olup 11 kilogramlık bir makinedir. Makinenin şurada gördüğünüz gibi uzaktan kontrol, wireless üzerinden bağlanarak uzaktan kontrol için bir program bulunmaktadır. Bunun dışında üzerindeki programlar gördüğünüz gibi şu şekilde programları vardır. Çok programlı bir makinedir. Ayrıyeten uygulamayı açtığınız zaman uygulamada daha detaylı bir şekilde programların nasıl kullanılacağı, kaç kilograma kadar kullanılacağı hepsi detaylı bir şekilde görünmektedir. Şöyle bir şey var. Makineyi tanıtmadan önce ben şunu size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, kurutma makinalarında doğru kullanım için yapmanız gereken sizin hangi program kaç kilogram kapasiteli çamaşır için ayarlanmış, hangi şartlar altında çalışır, bunları bilmeniz gerekir. Atıyorum makine 11 kilogram diye siz makineyi tıka basa doldurup atıyorum burada diyelim fresh moduna çevirdiğiniz zaman makineden verim alamazsınız. Bunun için önemli olan mesela diyelim anti alerji programına çevirdiğiniz zaman burada kilogramları var. Bunları cihazınıza yükleyeceğiniz uygulamalardan daha rahat görebiliyorsunuz. Makinenin üstüne evet böyle bir düğme koyulmuş programlar var ama kaç kilogramda ne kadar etkisi var bunu göremiyorsunuz. Şimdi siz uygulamayı yüklediğiniz zaman atıyorum hepsi bir arada. Burada diyor ki işte 6 kilogram çamaşıra kadar etkili. Otoker diyelim 2,5 kilogram, işte hassas 3 kilogram gibisinden, beyazlar 11 kilogram gibisinden kilogram çeşitlerine öğrenebiliyorsunuz. Bu çok çok önemli. Kapağı açtığınız zaman arkadaşlar şurada bizim su koyma, yani su koyma dediğim şeyin haznesi var. Makinenin içerisindeki su deposundan buraya atık suyunu boşalttığı bir sistem var. Bu kapak kolay bir şekilde böyle çıkıyor. Şuna doğru takılıyor. Şimdi bunun görevi şu. Eğer siz banyo dışında bir yere kurduysanız kurutma makinenizi doğal olarak su giderini bağlamıyorsunuz. Bu da makinenin içinde bir su tankı var. Bu su tankında suyu normalde ilk önce alıyor. Oradan da bu kapağı şuradaki hortumdan boşaltarak bu kapağı suyla dolduruyor. Burada iki adet filtresi var. Bunların hepsini tek tek size anlatacağım arkadaşlar.
Filtrelerimiz şu şekilde şuradan açarak iki tarafa çekerek iki kısımdan tutup çektiğiniz zaman açılıyor. Filtrelerin temizliği kurutma makinesinde en önemli şeylerden birisi. Bu üç kısma giren filtre. Bu da ikinci filtre, onun içine giriyor arkadaşlar. Bunun da şurada parmaklarınızı takıp şuradan çektiğiniz zaman açılıyor. Filtre temizliği çok çok önemli. Çünkü şöyle anlatayım size. Havanın nefes almasını sağlayan, makinenin nefes almasını sağlayan, hava akışını sağlayan bir araç. Eğer filtreleriniz dolu olursa, temizlemezseniz normalde her yıkamadan sonra, yani her kurutmadan sonra, özür diliyorum, her kurutmadan sonra filtrelerin temizlenmesi gerekiyor ki makine burada da sağlıklı bir kurutma yapabilsin. Çünkü siz bu filtreleri temizlemediğiniz zaman şurada alt kısımda gördüğünüz gibi buradan hava çekim, hava akım şeyi var. Şimdi burada da bir filtremiz var arkadaşlar. Bunu da şöyle çevirip sola doğru çeviriyoruz. Evet, bu da böyle çıkıyor. Bir filtremiz de burada bulunmakta. Şimdi bu filtrenin ve öteki filtrenin temizlikleri önemli. Bu genelde ıslak olabilir, sıkıntı değil. Bunu yıkadığınız zaman ıslak da takabilirsiniz. Fakat yukarıdaki filtrelerin kesinlikle ama kesinlikle ıslak takılmaması gerekiyor. Onları bir süpürge yardımıyla temizleyebilirsiniz. Veya yıkadıysanız kuruduktan sonra arkadaşlar takmanızda tavsiye var. Bu filtreler dolu olduğu zaman, tıkalı olduğu zaman makine şu aşağı sağ taraftaki hava akım yerinden gördüğünüz gibi havayı çekip makinenin içine hava akışını sağlayamayacak. Böylelikle makineniz güzel, temiz bir kurutma yapamayacaktır. Yani siz bunlara dikkat etmezseniz bu sefer diyeceksiniz ki işte benim makinem güzel kurutmuyor, işte şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Öyle değil arkadaşlar. Dediğim gibi siz burada gerekli programların hangi kilogramda etkili olduğunu bilmeniz gerekiyor. Hangi programda neyi çalıştırmanız gerektiğiniz çok çok önemli. Atıyorum siz içerisine kot pantolon attınız ama burada hızlı attınız. Arkadaşlar bu kurumayacaktır. Yani 30 dakikada 45 dakikada bir kot pantolon kurumaz. Yani bu mümkün değil. O yüzden çamaşırları kuruturken seçeceğiniz programlar çok önemli. Ben şimdi sizlere bunun nasıl kullanılacağını göstereceğim. Çamaşırları içine koyduk. Makinamızın kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Burada istediğimiz programı seçiyoruz. Ben normalde uygulama üzerinden çalıştırmadığım zaman AutoCare modunu açıyorum arkadaşlar. 2 saat 05 dakikalık bir program bu. 2 saat 05 dakika ama bir de şöyle bir şey var.
Makinenin içindeki çamaşıra göre makinenin içerisinde sensörler bulunuyor. Yani siz bunu 2 saat 05 dakika gösteriyor ama eğer çamaşırlar kuruduysa bu makine bunu atıyorum 1,5 saatte de bitirebiliyor. Yani buradaki programın ana süresi 2.05, yani 2 saat 5 saniye, 5 dakika. Ama bunun içerisinde şu an ben az bir çamaşır attım. Atıyorum içerisindeki çamaşır diyelim 3 kilogram olsun. Bu makine bunu 1 saat 15 dakikada da bitirdiği oluyor. 1 saat 30 dakikada bitirdiği de oluyor. Bir de bu makineyi kullananlarla ilgili şöyle bir sorun gördüm ben internette. Mesela zaman rölesinde zaman sayaç göstergesinde sıkıntı olduğu söyleniyor. 1 dakika kala program 1 dakika kala sürekli hiç durmadan döndüğü, makinenin durmadığından bahsediliyor. Arkadaşlar bu benim anlattıklarım çok önemli işte. Burada siz makinenizin filtre temizliğini zamanında yapmazsanız, ondan sonra bu filtreleri temizlemezseniz, işte alt filtre, üst filtre programda içerisine çok doldurursanız, bu gibi şeylerde makine şimdi sensörlerin üzeri kapandığı zaman veya sensörler toz kaplandığı zaman makine algılayamıyor arkadaşlar. İçerisindeki çamaşırı bir türlü algılayamıyor ve bu yüzden dönüp dönüp duruyor. Burada filtre temizliği çok önemli. Filtreleri ne kadar temiz tutarsanız, her kurutmadan sonra temizlerseniz, sensörleriniz açık kalırsa bir o kadar güzel, keyifli kullanırsınız. Ben sürekli çamaşır kurutuyorum. Aylık 100 lira civarında bir elektrik tüketimi var bunun. Çok çok uygun. Onun dışında makineyi tıka basa doldurursanız arkadaşlar kırıştırma yapıyor, bilginiz olsun. Çünkü bu makine güçlü bir şekilde dönüyor. Ses olayı gayet sessiz. Benim hoşuma gitti. Yani rahatsız edici bir sesi yok ama makinenin içine fermuarı bol olan montlar gibi şeyler attığınız zaman tabii ki içerisi bunun teneke demir olduğundan böyle çan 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 sesler çıkabiliyor ama normal çamaşır makinesinde herhangi bir ses yok. Şimdi dediğim gibi ben bunu otoker moduna aldım. Burada da bizim modlarımız var. Ben bunu şimdi dolap kuruluğunda, bu kolay ütüleme arkadaşlar. Biraz nemli çıkıyor. Burada kolay ütülemede biraz nemli çıkıyor. Ütünün rahat yapılması için. Ben genelde dolap modunda, yani açtığımız gibi çıkardığımız gibi makineden kullanabilecek şekilde kullanıyorum. Burada diğer zaman ayarları falan var. Ama dediğim gibi ben şimdi buna oto modu açıp play tuşuna basıyorum ve şimdi size sesini dinleteceğim. Bu şekilde ben gayet memnunum arkadaşlar. Kurutma ile ilgili herhangi bir sorusu olan bana yorumlar kısmında sorabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuştur. Abone olmayı unutmayın.